Oğlunuz cana kastetti. Bu bazı vaatlerle çözülecek mesele değil. Turan gibi konuşuyorsun savcı bey. Turan Bey'in hatrı büyüktür bende. Canım, hatrı yine kalsın. Ama senin kumaşın başka. E ben oğlum haklı demiyorum. Ana güven diyor. Bir ara ipini salmıştım ama artık zor. Şimdi öyle bir düğüm atacağım ki ona. Böyle sıkı sıkı, sıkı sıkı. Hani düğümden ip görünmeyecek yani artık öyle tarif edeyim yani. Kız Turan Bey'in yakını. Oğlunuzun kıza bir daha yaklaşmayacağından emin olsam kolaylık yapmaya çalışırım. Bunun güvencesini verebilecek misiniz? Güvence. Demek güvence. <laughs> Bir zarf daha. Bu zarflardan da alma biriktir diyor. Parayı araya değil, paraya vereceksin. <laughs> Benimki de o hesap. Bu da Terzim'in kartı. Bu aralar İtalyanlar moda. E insan gençken giyinmeli değil mi? Hı? Yani paha da hafif, kefede ağır olur. Bak sen beni dinle. Oğlanın ipi bende. Koskoca yurda sargunsunuz. Ticarette de iyi olduğunuza göre sözünüzün eri olmalısınız. Ben şimdi size yekten hayır deyip bir yanlışa düşmek istemem. Savcı <laughs> Bey, ya bu zarflar size küçük kalacak ya. Söyleyeyim de daha büyüklerini bastırsınlar. <laughs> Şu an dosyanı daha fazla kabartma bence. Ne suçuymuş o? Suçu ve suçluyu övme. Yaz yaz onu da deftere yaz hepsini öderiz sen merak etme. Bas aslan abim benim bas otoban yanında be makasa bak helal olsun sana abim benim. Ya otur şurada adam gibi. Ne var Ertan? Ne arıyorsun zır zır? Kızım. Ne oluyor Savcı Bey? Oğlun olacak o herif Meryem Akça'yı kaçırmış. Ya bak hem abim hem kendini öldürecek. Ne yapıyor? Bir övüyorsun kızı. Ya dur artık dur söz. Şikayetçi olmayacağım senden dur. Ol nasıl ben senden şikayetçiyim? Sen de benden şikayetçi ol. <laughs> o elin kolun da dursun. Görecek abi. Göreceğiz göreceğiz yakala da öyle görelim. <laughs> Destek ekip neredeymiş? Yolda olduğunu ben de biliyorum. Ne kadar yakındaymış. Sana ben bunun hesabını sormazsam savaş. Ben sana bunun hesabını soracağım. söyleyeceksin bana. Babana söyleyemediğin neyse bana söyleyeceksin. Tak kemerini. Kemerini tak dedim sana. Merkez komiser Burcu Aktar. Karşı istikametten sıkıştırılsın tamam. Yakalayamazsın. Bence yolu ökünken girdi Kızı o abi dediğin adamın insafına bırakmam bir daha. Aslında tanısan seversin biliyor musun? Bir sussana sen orada. Benden öğreneceğin hiçbir şey yok. O şeri başını belaya sokuyorsun. Bak, bu işlerde rakibini tanımak en önemli şey. İstiyorsan biraz ben kullanayım. Bu kardeşlik içeride işinize yarar ha. Birbirinizin arkasını kollarsınız. İşte onun için ilk önce yakalamak lazım ya. Bak abim diye söylemiyorum. İlk makasını 12 yaşında attı. Otoban faresidir. Aslan abim benim. Asfaltta rakip tanıması. Yürü abim yürü! götürüyorsun beni? Ne oldu? Kapatmadılar mı hala yolu? Bana bahane uydurmayın dediğimi yapın. O kızı bulacaksınız. Kılına zarar gelmeyecek. O herife de Gözaltına alın. Ben gelinceye kadar bekleyin. Serin bir su verin savcı bey. gidiyor. Ne bileyim ben nereye gidiyor. Söyle söyle. Nasılsa bulacağız. Yardım ettiğini yazarım. Vallahi buralarda çok güzelmiş ha. Tam piknik. Var mı arabada bagajda mangal falan bir şeyler? Kızın hayatı tehlikede. Mevzuyu bir an önce ciddiye alsan senin için daha iyi olur. Ya abim kendini yaktı o kız için. Sen hala neden bahsediyorsun? Ne? Yangından diyorum yangından. Kim kurtardı o kızı yangından? Bilmeden konuşuyor. takip edin キムセで呼ばせてね。 Tamam ya, çok da şey yapma. Takma kafana yani. Ben dememiş miydim sana böyle olacaktı diye? Kes sesini. Oo, ama sen de kaybetmeye hiç gelemiyormuşsun. Oyun mu oynuyoruz burada? Bir şey söyleyeceğim bak, bir iki saniye nefes al, bir şey yap. Negatif enerjin bana geçiyor, beni de görüyorsun. Daha değil. Asıl gerginliği sorguda göreceksin sen. Sen merak etme, bizde verilemeyecek hesap yok. O kızın canı bir yansın. Saçının bir teline ya, zarar... Sen bir rahat olsana ya. Benim abim öyle bir insan değil, merak etme sen. Kes sesini! Ara kardeşim ara belki bulursun ara ara ara. Bilirsin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.